Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile birin üç yirmi altı ligi duyuruldu. O ligin detayları açıklandı. Yama notları açıklandı ama yama notları keşmekeş yazı dolu. Yani ben de elimden geldiğince sizler için görselleştirip beş dakikada size yama notlarında ne bufflandı ne nerflendi her şeyi anlatmaya çalışacağım. Sağ olsun Fahrican kardeşimiz her şeyini hazırladı bu yazını, bu fotoğrafın. Ben de sizlere olabildiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yama notlarında ne bufflandı ne nerflendi onlara değineceğimiz bir video olacak. Yenilik mekaniğini anlatmayacağım bu videoda.
Bu bir başka videonun konusu.
Keşke Path of Exile de böyle hazırlasaymış, böyle paylaşsaymış bizlere. Ama maalesef Path of Exile'in yapmadığını, G G C'nin yapmadığını bizler yapıyoruz sizler için. Elimizden geldiğince tek tek buraya koyduk. Fotoğraflarıyla beraber abi ne bufflandı ne nerflendi buradan kısaca anlayabileceksiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Tek anlatalım bunları. Hızlıca anlatacağım. Ardından detaylara inmek isteyenler videonun devamını izleyebilirler. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Şimdiden destekleriniz için sağ olun. Fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ben öncelikle sizlere kendi oynamak istediğim build'den bahsedeyim. <laughs> Direkt spoiler vereceğim. Hocam Çin tankına dokunmamış. Çin tankının hiçbir şeyini nerflememişler. Aksine Çin tankının kullandığı Purifying Flame of Revolution, Flame Surge of Combusting gibi skill'leri bufflamışlar hocam. Yani ben inanamadım. Çok şaşırdım. Biz Svalinn kullanıyorduk. Svalinn'i de nerflememişler. Ona da çok şaşırdım. Ve bizim kullandığımız hiçbir skill nerflenmemiş. Hiçbir item nerflenmemiş. Aksine kullandığımız skill'ler falan bufflanmış. Hocam tamamen Çin tankı ligi bu lig. Bu lig Çin tankı başlamayan çok pişman olur. Tam olarak Çin tankının ligi hocam bu lig. Ve ayrıyeten Çin tankı ile yapılacak olan ultimatum farmına dokunmamışlar. Ultimatum skaraplarına dokunmamışlar hocam. Çin, Çin tankı ile yapılacak herhangi bir farmın hiçbir şeyine dokunmamışlar hocam. Çok şahane farmlar yapılıyor ve her şeyi A F K yapan Çin tankı bu build'i bu ligde fırtınalar estirecek hocam, fırtınalar. O yüzden Çin tankı kesinlikle oynamanızı öneririm arkadaşlar. Kesinlikle ben de hemen yarından itibaren Çin tankı antrenmanlarına başlıyorum. Benim zaten bir dünya videom vardı. Onlara da bakabilirsiniz. Oynatma listelerinde hatta Zero to Hero serim var Çin tankı ile beraber. Ona kesinlikle bakabilirsiniz. Ve ayrıyeten ben Path of Exile iki oynadım. Path of Exile biri bilmiyorum. Path of Exile biri oynayabilir miyim gibi sorularınız varsa burada her şeyi anlattım hocam. P O E iki bilenler için Path of Exile bir rehberi. Burada yirmi dokuz dakikada öğrenebilirsiniz abi Path of Exile biri. Elimden geldiğince detayları anlatmaya çalıştım. P O E iki biliyorsanız, P O E bir bilmiyorsanız bu videoyu izleyerek P O E birde neler değişmiş bu konulara bakabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım ve Çin tankına kesinlikle bir bakmanızı öneririm. Sonrasında Çin tankı, Çin tankı dedik. Devam edelim hocam. Şimdi öncelikle arkadaşlar Arcane Surge bufflandı. Güçlenenlerden başlarsak eğer Arcane Surge sağlam bufflandı hem de yüzde on cast speed veriyordu, artık yüzde yirmi cast speed verecek. İki katı buff aldı ve üstüne hocam Arcane Surge ile alakalı bir kafalık geldi ki onu da hemen şimdi göstereyim. Arcane Surge ile ilgili Kafalık da bu şekilde arkadaşlar. Arcane Surge'un verdiği cast speed kadar ki iki katına çıkarıldı. yirmi, yüzde yirmi cast speed veriyor. O kadar fazla movement speed verecek ve itemlerden hocam Arcane Surge Effect vesaire alabiliyorsunuz. Ve Arcane Surge Effect'ler de vesaire devasa bir cast speed'e ulaşıyorsunuz ve o kadar da movement speed aldığınızı hayal edin. Şahane bir şekilde Arcane Surge build'leri çıkabilir. Güçlenen skill'lere, nerflenen skill'lere devam edelim. Blade Blast Unloading bufflanmış hocam. Bayağı güzel bufflanmış. Blade Flurry yine keza bayağı bufflanmış. Damage buffları gelmiş yani keza. Cold Snap hocam damage buff'ı gelmiş. Cold Snap'i genelde insanlar Frenzy Shard vesaire kazanmak için kullanıyordu. Cold Snap yerde yaratık ölürse Frenzy veriyor size. Hani bu ne kadar mantıklı olur damage buff'ı? Cold Snap build'i çıkar mı bilmiyorum ama güzel bir damage buff'ı. Contagion'a bir buff gelmiş hocam. Essence Drain'e buff gelmiş. Soul Rend'e buff gelmiş. Bir Essence Drain Contagion build'i çıkabilir arkadaşlar. Ama böyle ufak tefek bir damage buff'ı. Hani ondan dolayı Essence Drain build'i çıkar mı bilmiyorum. Çünkü önceden çok pis nerflenmişti. O dengeler mi artık bilemiyorum. Cyclone güzel bir şekilde bufflanmış. Ben Cyclone oynamak istiyorum, döne döne Mevlana yapmak istiyorum diyorsanız yapabilirsiniz. Güzel bir buff almış, damage buff'ı. Death Aura'ya yine aynı şekilde güzel bir damage buff'ı gelmiş. Böyle ufak tefek damage buff'ları ekleniyor. Divine Aura'ya yine aynı şekilde güzel bir damage buff'ı gelmiş. Bunda zaten totem build'leri yapılıyordu. Artık şimdi daha güzel totem build'leri yapılabilir Divine Aura ile beraber, güzel olabilir. Reap yine aynı şekilde bufflanmış. Scorching Ray bufflanmış. Örneğin Scorching Ray yaratığın direkt beş Fire Resist'ini kıracak. Fire Exposure atacak. Bu gayet güzel bir damage buff'ı diyebiliriz. Skeleton Mage'lere güzel bir buff gelmiş. Yine Skeleton Mage oynamak istiyorsanız. Vortex'e buff gelmiş. Vortex'e duration koydular ve mouse'un sol click'ine basarak kullanıyorduk Vortex'i. Ama şimdi sol click'e koyamıyoruz. O yüzden Vortex oynanır mı oynanmaz mı bilmiyorum ama oynanması için biraz uğraşıyor G G G. Güzel bir damage buff'ı. Winter Orb en fazla bufflanan skill'lerden bir tanesi. Eskiden çok güzel rüzgar estiriyordunuz Winter Orb'la. Fakat onu bir nerflemişlerdi. Bir yırtmışlardı. Valla paramparça olmuş. Ama şimdi bayağı bir bufflamışlar. Belki bir Winter Orb build'leri çıkabilir. Spell Echo ve Awakened Spell Echo, Unleash ve Awakened Unleash skill support gemleri bufflanmış hocam. Bunları da güzel bufflar gelmiş. Guardian güzel bir şekilde bufflanmış hocam. Guardian hocam Shrine buff'ı eklemişler. on saniyede bir Shrine buff'ı gelir diye bir Ascendancy point'i koymuşlar. Hocam şahane olabilir Guardian. Çünkü Shrine buff'ı demek ne demek hemen göstereyim. Ben Frenzy Flicker'ın bir videosunu göstereceğim. Normalde bu Runesmith'lerle alınan bir özellikti. Warstaff kullanmak zorundaydınız bu Runesmith'ten bu özelliği alabilmek için. Bunu artık Guardian'ın Ascendancy'nden alabileceksiniz. Peki bunu alınca ne mi oluyor? Hemen bakalım. Hocam Char gördüğünüz gibi deliriyor. Yani bildiğiniz askerden yeni gelmiş gibi vurmaya başlıyor. Çünkü gördüğünüz gibi sürekli bir shrine kazanımında. Sürekli bir shrine kazanıyorsunuz. Devasa bir haz- hasarınız oluyor. Devasa bir mobility'niz oluyor. Defansınız şahane.
Çok hızlısınız dediğim gibi biraz önce askerden yeni gelmiş gibisiniz ve gördüğünüz gibi Volcanic Fissure of Snake King build'i bu. Deli dana gibi koşuyor hocam. Neden? Öküz gibi movement speed var. Gördüğünüz Tier on yedi map'i. Tier on yedi map'ine Tier bir map muamelesi yapıyor. Çok efsane bir şey. Şimdi bunu almışlar adamlar. Ascendancy point'ine koymuş. O yüzden Guardian artık sağlam bufflanmış diyebiliriz. Guardian'ı güzel bufflamışlar hocam. Ve sadece Guardian'e bununla bufflamamışlar. Bir de üstüne Guardian'e yüzde elli mana reservation eklemişler. Of of of, şahane. Daha fazla aura açabileceksiniz artık Guardian'da. Şampiyonda güzel değişmeler var. Ya bunları zaten bufflamaları gerekiyordu. Guardian, Şampiyon, Elementalist. Neden bufflamaları gerekiyordu? Bakıyoruz Settler of Kalguur Ligi'ne. En az oynananlar hangileri? Guardian, Şampiyon, Saboteur, Berserker, Elementalist. Hocam e, Berserker'ı da bufflamışlar ama böyle tam böyle böyle tadı güzel olmamış gibi geldi bana. Hani belki güçlü olabilir ama yani bunu da bufflamışlar, haberiniz olsun. Bu beşini komple bufflamışlar hocam. En az oynanan klasları ve o açıdan da güzel olmuş. Şampiyon, Elementalist, Guardian, Berserker yine keza bufflanmış. Şampiyonlar artık Armor Stack build'leri çıkabilir. Armor'la ilgili güzel bufflar gelmiş. Sonra Elementalist güzel bufflanmış. Özellikle Cold Fire, Lightning oynayanlar için güzel olmuş. Ayrıca Golem buff'ı da güzel olmuş. Normalde bir golem kaldırabilecektiniz. Artı bir veriyordu Elementalist'te golem. Şimdi artık artı iki golem veriyor. Şahane olmuş ve Shaper of Winter gibi diğer efektler var ya, Fire, Cold, Lightning gibi efektler. Onları da bayağı bir arttırıyor artık Elementalist. O da güzel. Üstüne bir de bütün golemleri bufflamışlar. Bütün golemlerin ama damage'ini bufflamıyorlar veya canını bufflamıyorlar. Bütün golemlerin hocam verdiği buff'ları buff. Hayvan gibi buff'lar ama öyle böyle değil. Biz de mesela kesinlikle Çin tankı build'inde bir tane golem kullanacağız. Hangi golem? Summon Chaos Golem. Neden? Summon Chaos Golem artık Chaos Resistance veriyor. Üstüne yetmezmiş gibi Chaos Resistance verdiği yetmezmiş gibi bir de Damage over Time multi veriyor. Yani şahane bir şey oldu hocam golemler artık. O yüzden hangi build oynuyorsanız oynayın. Yanınıza kesinlikle bir golem ekleyin. Bütün golemlerin verdiği buff'lara hayvan gibi güçlendirmeler gelmiş. Spell Slinger yine keza güzel bir bufflanmış. Spell Slinger'ı build'leri artık oynanabilir durumda diyebiliriz. Exsanguinate güzel bufflanmış. Exsanguinate Miner build'leri oynanıyordu zaten. Şimdi artık daha bir mantıklı olabilir Exsanguinate Miner oynamak. Şimdi gelelim zayıflatılan bu skill'lere, zayıflatılan build'lere. Öncelikle arkadaşlar Power Siphon çok güçlüydü. Bunun totemi yapılıyordu, güçlüydü. Power Siphon Miner yapılıyordu, güçlüydü. Ama artık yok abi, güçlü değil. Çünkü çok sağlam bir nerf yemiş. O yüzden Power Siphon Miner'ın oynanacağını düşünmüyorum. Ama belli de olmaz, yine Jangran falan bir şeyler çıkarabilir. Ama Power Siphon oynamanızı önermem. Zaten Mine oynayacaksanız Mine'ı geçen gün denedim hatta. O kadar berbat bir oynanış olamaz. Yanına atıyorsun, patlamıyor. Uzaktaki yaratığa atman lazım. En az üç metre uzağa atman lazım ki patlasın. O yüzden leş gibi bir oynanış stili var. O yüzden önermem kesinlikle.
Ice Nova Frostbolt bayağı bir nerflenmiş hocam. Geçen lig bununla başlamıştık ve çok güzel bir start vermişti. Artık dört projectile değil iki projectile veriyor. Radyusu azalmış vesaire derken Ice Nova Frostbolt'u mahvetti. Lightning Strike kesinlikle mahvolan skill'lerden bir tanesi. yüzde elli less damage eklemiş. Direkt hasarını almışlar. yüz mu hasarı? elliye düşürmüşler. Mahvolmuş hocam Lightning Strike. Fire Trap keza nerflenmiş. R F oynayan build'ler bazen Fire Trap kullanabiliyordu single target'te. Ama artık Fire Trap biraz nerflendiği için farklı skill'ler kullanabilirler. Onun yerine ne kullanabilirler? Scorch Strike kullanabilirler artık Righteous Fire build'leri. Sonrasında Frostblade ve Frostblade Katabasis nerflenmiş. Bu da geçen ligin en güzel melee build'lerinden bir tanesiydi. Ona da bir nerf atmışlar, kafasına vurmuşlar. Molten Strike yine keza nerflenen skill'lerden bir tanesi. yüzde on less damage eklemişler. Fazladan yüzde on hasarı azaltılmış durumda. Splitting Steel'e çok sağlam bir nerf geldi. Normalde Splitting Steel'lerin projectile'i geri dönüyordu. Artık dönmeyecek. Yani bir projectile attığınızda iki kere vuruyordu döndüğü için. Şimdi bir kere vur-, vuracak. Bu da ne demek? Hasarının yarıya inmesi demek. Hasarını biraz bufflamışlar ama yani iki kere vuran Splitting Steel'den artık bir kere vuran Splitting Steel'e dönmüş durumda. O yüzden bence artık tadı güzel olmaz. Biraz hastane yemeğine dönmüş durumda ya da Nimis gerekiyor diyebiliriz Splitting Steel build oynayanlara. Archmage ve Returning Projectile'e birer nerf gelmiş hocam. yüzde beş biraz damage azalmış. Aldığı damage azalmış. Bunda da aynı şekilde yüzde beş azaltılan damage yüzde beş daha da azaltılacak artık. Bu ikisine güzel bir nerf gelmiş. En fazla kullanılan support gemlerinden bir tanesiydi keza bunlar. Sonrasında Hierophant'a bayağı bir nerf gelmiş hocam. Hierophant'ı mahvettiler. Hem de öyle öyle böyle değil. Hemen göstereyim onu da. Bunu hemen size böyle ufak tefek göstermem yeterli olur diye düşünüyorum. Ben üzerinde konuşmayacağım. Böyle bir nerf olmaz. Böyle bir nerf olmaz. Yani ağır nerf. Çok ağır nerf. Dedemize üzüldüm yani. Dedemizin artık kalkmayacak hocam. Dedemiz artık yırta yırta gidemeyecek diyebiliriz. Çok sağlam bir nerf. İyi nerf. Güzel nerf. Olmamalıydı. Bu, bu biraz ağır kaçmış diyebiliriz. Bir de böyle yüzde bir mana per second falan vermiş. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Dedemizi yırtmışlar. Trickster da keza nerflenenlerden bir tanesi. yüzde bir more damage'ini kıstılar. Her bir mastery'den aldığı damage'lerden. Üstüne bir de Escape Artist'ten bayağı bir evasion alıyordu. O evasion artık biraz daha az. Energy Shield alıyordu. O Energy Shield artık biraz daha az alacak Trickster'da. Sanctum'a bir nerf gelecek arkadaşlar. Sanctum'dan deli gibi Divine atıyordu. Ligin başında herkes özellikle Sanctum koşuyordu. Sanctum koşan insanlar vardı ve Sanctum'dan deli gibi Divine alıyordunuz. Artık o olay yok. Divine yerine farklı çeşitli ödüller ekleyeceklermiş. Bunu normalde patch notlarına yazmadılar. Ziggy D ile yapılan röportajda özel olarak söylediler. Sanctum'un çok abartılı güçlü olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Sanctum'a bir nerf getirdik. Daha doğrusu farklı farklı ödüllendirmeleri ekleyeceğiz. Bu yüzden de Divine ödülünün, Raw Currency ödülünün biraz daha azaldığını söyleyebiliriz dediler. Yani öyle hayvan gibi Divine almak falan yok artık. Farklı ödüller alacağız. Yani Scroll of Wisdom. Sonrasında gelen nerflerden bir diğeri de Devouring the Adamant, sağlam bir nerf geldi. Artı bir All Socketed Gem veriyordu. Artık artı biri kaldırdılar abi. Direkt sağ klikle remove yaptılar. Sonrasında Ephemeral Edge'e güzel bir nerf getirdiler. yüzde yirmi enerji shield'inizin yüzde yirmisi kadar fazladan lightning damage alıyordunuz. Artık yüzde on ile on beş arası bir lightning damage alacaksınız. Ralakesh en fazla nerflenenlerden bir tanesi. Eskiden ne yapıyordu Ralakesh? Frenzy şarjınızı, power şarjınızı ve endurance şarjınızı max'a çıkarıyordu. on max, ona tamamlıyordu. Şimdi artık öyle yapmayacak. Sadece Frenzy'yi veya Endurance'ı veya Power'ı herhangi bir tanesini direkt max çıkaracak. Diğerlerini çıkarmayacak. Sağlam nerf. Çok sağlam. Ralakesh artık kullanılır mı? Hiç sanmıyorum. Ama belki yine ufak tefek birkaç boyutta kullanılır diye düşünüyorum. Ama onun haricinde çok sağlam nerflenmiş. Ama nerflenmesi gerekiyor muydu? Kesinlikle gerekiyordu. Hak ettiğini yaptı G G G burada. Çünkü oyunun yüzde yirmi biri Ralakesh kullanıyordu. Yani beş kişi, beş kişiden biri Ralakesh kullanıyor. E hocam yani bunu nerfle bir zahmet. Nerf, bunu nerflemeyeceğim de neyi nerfleyeceğim? Benim şaşırdığım Svalinn nerflenmesini bekliyordum. Svalinn nerflenmedi. O konuda beni ca-, gayet şaşırttı G G G. Hani Keltoş'um Svalinn'i nerfleyeceğini sanıyordum. Şaşırttılar ya. Svalinn görüyorsunuz benim de hemen burada üstümde Svalinn var hocam. Neden? Svalinn çok güçlü. Çok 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 absürt bir şekilde güçlü bir kalkandı. Şimdi artık Svalinn hiçbir şekilde nerf yemediği için yine aynı şekilde fazla kullanılacak kalkan olacak. Ama nereden düşecek? Tier sıfır unique drop'a eklediler mi? Ne olacak? Onu bilmiyoruz keza. Sonra değişen yeni gelen mekanikleri biraz anlatayım. Pause mekaniği geldi arkadaşlar. Artık oyunu E S C bastığınızda oyunu durdurabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir mekanik. King March arkadaşlar güzel bir şey yaptılar. King March'ı artık oyuna eklediler. Fakat tamamlanmış halde. Yani town geliştirmeleri yapmayacağız. Yok madencileri geliştirelim. Town'unu da biraz daha büyütelim. Öyle bir şey yok. Artık hepsi fullenmiş vaziyette hazır bir şekilde geliyor. Gemici yollayabileceksiniz ama biraz daha yavaş olacak artık gemiyi yollama süreci. Hani beş saat az saat olacak kim bilir keza. Ve on rank vardı bütün işçilerin. Artık beş rank orada olacak. bir ile beş arası rankları olacak. Ona göre işçileri alabileceğiz içeriye. Sonra burada bir diğer değişiklik, Runesmith komple kaldırıldı. Fakat onun yerine Rune Grasp diye ayrı bir şey getirdiler. Onları da tree'ye atıyoruz ve onlarla beraber farklı farklı güçlendirmeler elde edebiliyoruz. Ve ayrıyeten Recombinator mekaniği komple değişti. Ya Recombinator artık çöp oldu artık. Eski Recombinator yok. Path of Exile ikideki gibi Recombinator'lardan artık birkaç mod seçeceğiz. yüzde sıfır nokta bir şansla birbirinin birleşmesini bekleyeceğiz. Artık Recombinator diye bir şey yok gibi düşünebiliriz. Sonra diğer mekanikler yine aynı keza kalmaya devam ediyor. Katarina'yı burada değiştirdiler arkadaşlar. Normalde Betrayal'de dört tane safe house vardı. Safe house liderlerini kıstırıyorduk kenarda ve onlardan Katarina'nın yeri hakkında bilgi ediniyorduk. Sonra da Katarina'yı kıstırıyorduk. Sonra Betrayal komple sıfırlanıyordu baştan baş. Artık bu sistem komple değişti. Katarina farklı bir boss olarak geldi. Katarina safe house'da Elde edilmeyecek. Katarina'nın özel fragmenti olacak. Uber fragment gibi düşünün. Yani diğer bosslar gibi. Katarina'nın fragmenti Betrayal yaparak gelecek. Örneğin Safe House'da bir lider kestiniz. Oradan Katarina'nın fragmenti düşecek. Sonra gidip isterseniz o fragmentleri satabilir veya Katarina'ya girebilirsiniz. Betrayal değişiklikleri de gayet güzel. Çok güzel Betrayal değişiklikleri gelmiş.
Ama bu bir başka videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın.
Sonrasında All Flame'ler eklenmiş. All Flame'ler Necropolis'e giren en güzel şeylerinden bir tanesiydi. Map'teki yaratıkları direkt değiştiriyordu. O map'teki yaratıklardan örneğin Divine alırsın, Chaos alırsın, bilmem item alırsın veya efendime söyleyeyim Tattoo düşer gibi All Flame'ler vardı. Bunun gibi All Flame'ler artık geliyor ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Necropolis'in en sevilen mekaniğini böyle eklemeleri gayet güzel olmuş. Sonrasında gelelim Animate Guardian değişikliği. Arkadaşlar, artık hepinize bir Animate Guardian öneririm. Çünkü Animate Guardian ölünce artık itemleri kaybolmayacak. İtemleri kaybolmayacak. En baştan bir daha item almak zorunda değiliz. O yüzden hepinize önerim Animate Guardian kullanmanız. Ama şunu bilin. Animate Guardian bir map'te ölürse o map'te tekrar canlandıramayacaksınız. Yeni bir map açmanız lazım. O map'te artık canlandırabiliyorsunuz. Ama itemlerini kaybet. Elimden geldiğince patch notlarını anlatmaya çalıştım. Umarım sürçülisan etmemişimdir arkadaşlar. Yanlış anlattığım bir yer umarım olmamıştır. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yama notlarında bu kadar farklı zayıflatmaların, bu kadar bufflanmaları bekliyor muydunuz? Özellikle mesela Svali'nin böyle aynı kalmasını, nerflenmemesini hiç beklemiyordum. Sizler ne düşünüyorsunuz abi? Genel olarak düşüncelerinizi yorumlara yazarsınız. Ve son olarak da build'leri anlatmaya çalışayım. Şu anki görünüşte hangi build'ler oynanılabilir? Hangi build'lerle hala league start yapılabilir? Bunu tabi ayrı bir videoda yine inceleyeceğim. Ama şimdiden bir yama notlarından sonra ne düşünüyorsun abi diyenler olacaktır. O yüzden bir anlatayım ufaktan. Kesinlikle Hex Plus oynanabilir arkadaşlar. Yayında dört yüz beş yüz kişi varken yayında sordum. Arkadaşlar dedim, Hex Plus Ralakesh'siz oynanır mı dedim. Çoğu kişi oynanır dedi. Ralakesh olmadan da Hex Plus yapılır dedi. O yüzden Hex Plus oynayabilirsiniz başlangıç olarak. Çünkü herhangi bir nerf yememiş ve geçenlik en fazla oynanan build'lerden bir tanesiydi Hex Plus. Sonrasında Çin tankı kesinlikle gözünüz kapalı başlayacağınız en iyi start. Direkt en iyi banko en iyi starter. Kesinlikle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çin tankı candır, canandır. Videonun başında da zaten elimden geldiğince anlattım. Çin tankı ile olabildiğince çoğu farmı A F K bir şekilde yapıyorsunuz. Ultimatum'dur, Simulacrum'dur, Tier on yedi'dir vesaire her şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden Çin tankı League Start yapabilirsiniz. Benim kanalda bir Divine'lık versiyon da var. Orul orul fakir olan. Memur versiyon da var. Milletvekili versiyon da var. İstediğiniz versiyonu yapabilirsiniz. Ayrıca Zero to Hero serim de var. yedi bölümde götünde yaprakla elinde mızrakla başlayıp yedi bölümde nasıl Tier on yedileri yapabilecek kıvama getirebiliyorsun çarı.
Onu da anlattığım bir serim var YouTube'da. Ona da bakabilirsiniz. Sonrasında Lacerate of Haemo mu, Homo mu, Hemo mu öyle bir şey var hocam. Lacerate skill'i var. Ayrı bir transmigrat'ken. Onu da keza oynayabilirsiniz. Yine en fazla yapılan lig startlardan bir tanesiydi ve nerf gelmemiş hocam. Hala güzel durumda olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Lacerate'de başlayabilirsiniz. Ben bir melee oynamak istiyorum. Ne oynayabilirim? Lacerate'e bir bak derim. Sonrasında Penance Brand. Penance Brand güzel bir skill arkadaşlar ve nerf gelmedi. Ben nerf gelmemesine şaşırdım. Penance Brand başlanabilir. Lig başı, Sanctum vesaire yapanlar genelde Penance Brand başlıyor. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Sizlere bu şekilde yama notlarını açıklamak istedim. Uzun uzun yazıları okumaktan ziyade böyle kısa bir şekilde anlatmak sizin için daha faydalı olur diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.